Zorundasın. Bir tane hadis bulmuşlar. Kulu la ilahe illallah tüflihu. La ilahe illallah deyin felah bulun demiş Efendimiz. Demiş, buyurmuş. Ama orada Muhammed Resulullah demeyin dememiş ki. O zaten adamlar puta tapıyor. Onlara Allah'ın birliğini söylüyor. Ona Allah'ın birliğini kendi anlattığı için onun elçiliği zaten devrede. Şimdi buradan ne mana çıkartmışlar biliyor musun? Bir tane Arapça bilmiyor. Sadece bu yarım hadisi ezberlemiş. Onu da ezberlemiş ki ortalığı karıştırmak için. Diyor ki peygamber diyor millete o kadar acıyor ki diyor kendisine inanmayanlara da diyor kendi hakkından feragat etmiş. Bana inanmasanız da olur. Bari Allah deyin de kurtulun demiş. Böyle bir din var mı ya? Bunlar bunu öğretiyorlar millete ha. Ben de buldum hadis. Biliyordum zaten de. Efendi Hazretleri çok okuyor. Buhari, Kur'an'dan sonra sağlık. Ne diyor? Ümirtu en ukatilen nas hatta eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Peki. Ben insanlarla savaşmamla emrolundum diyor. Ne zaman bu savaş biter diyor? Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik yapıncaya kadar. Hadi Muhammed Resulullah yoktu da burada ne arıyor? Onun için böyle hurafeler, uydurmalarla milleti böyle ne yapacaklar biliyor musun? Peki Elif, Lam, Mim. Hepinizin Kur'an'ın başında bildiğiniz yer. Ezbere bilmeseniz de duyuyorsunuz. Ne diyor orada? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ Sana indirilen Kur'an'a inananlar. وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ Senden önce indirilen kitaplara inananlar. اُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ Ancak onlar hidayettedir. اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Ancak onlar felah bulacak. Öbürleri kurtulamaz. Sana indirilene inanacaklar. Burada yazdık, yazdık, yazdık. Diğer başlıklar var. Peki. Bakara suresinin altmış ikinci ayetinde bunlar takılmış kalmış. Bu ayet kimlerden bahsediyor? Burada hangi Yahudi Hristiyanlardan bahsediyor acaba? Merak ediyorsanız bunun tahlil ve tefsirini uzun uzun yaptım. yirmi beşinci sayfeden o. Orada bugün Efendimiz'e inanmayanlardan bahsetmiyor. İki kısımdan bahsediyor. Bir, eskiden Musa Aleyhisselam zamanında ona inananlardan. İsa Aleyhisselam zamanında ona inananlardan. İki, Efendimizin zamanına kavuştuğunda da Efendimiz'e inanan Abdullah İbni Selam gibi Müslümanlardan bahsediyor. Çünkü Yahudi alimiydi ama Müslüman oldu. İşte onlardan anlatıyor. Yoksa bugünkü Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diye hiçbir ayet Kur'an'da olur mu ya? Ondan sonra burada Selman Farisi'nin kıssası var. Onu eskiden sohbette anlatmıştım. Çok uzun. Onları okuyun. Çok önemli.
Ayetler ve hadis-i şerifler. Bak Resulullah ne buyuruyor? Selman Farisi'ye. Men mâte alâ dîni İsâ ve mâte alel İslam kablen yesma'a bi. Kim diyor İsa'nın dini üzere ölürse o İslam üzere ölmüştür. Çünkü İsa'nın da dini neydi? Ama diyor beni duymadan evvel, ben yokken beni duymadan İsa'nın dinini yaşayıp ölen İslam üzere öldüğünden fehu alâ hayr, o hayırdadır diyor. Ve men semi'a biyel yevme ve lem yu'min bi fakat helek. Bugün beni duyup da inanmayan helak olmuştur diyor. Burada dolu hadis-i şerifler var. Zaten kitabın sonunda da özel hadisler aldım. Peki. Başlığa bak. Ehli kitabın Allah'a imanı Allah katında muteber değildir. Şimdi gelelim. Hadi diyelim iki şartla cennete girecekler. Böyle kadayıfın telleri gibi tek tek tahlil yaptım. Şimdi baştan dedim ki senin anladığın doğru değil. Şu, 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 şu şöyle. Bu ayet bunu söylemiyor. Bak şunu, şunu, şunu söylüyor. Kaynaklarını verdim. Geldim. Hadi farz-ı muhal. Diyelim ki iki şartla kurtulacaklarını anlıyorsun sen. Ben alıyorum birinci şartı ele. Allah'a inanmaları Yahudilerin, Hristiyanların şu anda Allah katında muteber. Yani Allah bunların kendisine imanını kabul ediyor mu? Hayır, şimdi bunların hepsi ayrı bir mesele. kırk dördüncü sayfada. Ehli kitabın Allah'a imanı Allah katında muteber değildir. Dolayısıyla daha birinci şart çöktü. Niye çöktü? Allah diyor ki üçün üçüncüsü diyenler lekad keferallezîne kâlû innallâhe sâlisü. Allah üçün üçüncüsü diyenler kafir oldu. Şu anda üç baba oğul kutsal ruh böyle böyle yapmayan bir Hristiyan var mı? E o zaman peki Yahudiler dedi ki Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve kâletil yehûdü Uzeyrun ibnullah. Ve kâlet nesârel mesîhü ibnullah. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğlu dedi. Hristiyanlar Hrist Mesih'e Allah'ın oğlu dedi. Bunlar kâtelehumullah. Allah bunları kahretsin diyor. Allah'ın beddua ettiği adamları bunlar cennete sokmaya uğraşıyor. Kendileri de çıkacak cennetten. Peki. Şimdi Allah bunlara kafir derken sen bunların Allah'a imanı var nasıl dersin? Bu da ayrı. Daha neler? Yahudiler, Hristiyanlar dedi ki biz Allah'ın oğullarıyız ve dostlarıyız. Bu da onların fikirleridir. Maide suresi hepsini yazdım. E şimdi Allah Yahudilerden bir fırka demiyor ki Yahudiler dedi diyor bu. Tümünü söylüyor. Evet. Yahudiler dedi ki Allah fakir biz zenginiz. Yahudiler dedi ki Allah'ın eli bağlıdır, çok cimridir. Dünya kadar ayet var burada ya. Bunlar nasıl Allah'a inanıyor? Ben şimdi onu anlatmaya çalışıyorum. Adamın Allah'a imanı yok ki zaten. Sen hangi Allah'a imandan bahsediyorsun? Anladınız mı? Bunların hepsi burada. Hepsinin izahları var. Ondan sonra bunlar en fazla Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini çok methederler. Ben de onlara diyorum ki sizin en beğendiğiniz Elmalılı Hamdi Efendi meseleye son noktayı koysun buyursun. Ve Elmalılı Hamdi çok güzel, burada kaynağını da verdim. Diyor ki Allah'a gerçekten inanmak, onun varlığına, kamil sıfatlarla muttasıf olup noksan sıfatlardan münezzeh olduğuna, önce ve sonra indirdiği bütün kitaplara ve gönderdiği bütün peygamberlere ve onların bildirdikleri her hakka ve hükme gerektiği şekilde inanmakla mümkün olur ki Allah'a gerçekten inanan biri bütün bunlara inanır. Eh, senin tavsiye ettiğin kitap. İşte Elmalılı Hamdi Efendi. Ehl-i Sünnet uleması Osmanlı'nın görüş bu. bin dört yüz senedir görüş bu. Siz şimdi nerelerle anlaştınız da bu işleri karıştırıyorsunuz? Mesela